Olmuyor mu? Tıkandı mı? Bir sık bakayım, ucunu sık. Öyle değil, öyle dik tutman lazım. Şöyle dik Serhat, dik tutman lazım. Bak şöyle dik tutuyorsun. Ha, ha o şekil. Oluyor işte, biraz biraz oluyor. Dikine doğru çarkalayacaksın. Şöyle yukarı aşağı. Ha, yukarı aşağı çarkala.
Olmuyor ki abi.
Kapağı düşürme aşağı. Hepten uğraşmayalım. Şimdi içine tünek lazım. Oluyor işte yavaş yavaş. Tamam, orası yeterli Serhat. Orayla fazla uğraşma. Yanlar var ya, yan taraflar. Şu yan taraf var ya. Orası değil. Arka taraf, bir de yan taraf. Bir de üstler. Ha, oraya sıkalım ha. Oraya sıkalım. Bu kümes sana kalacak oğlum. Kızıyorsun bana ama. Serhat, o arkada delik mi varmış?
Nerede abi?
Şu arkada.
Şurada mı?
He.
Delik var abi.
Ha, ama içeride tahta var. Ahşap koruyor onu. Çok güzel boyuyorsun. Sen resim yaptın resmen. Bitiyor mu boya?
Yok abi ya.
Öbür taraf daha duruyor ha, ona göre. Çevirelim şimdi onu bu tarafa. Biraz kamufle edeceğiz. Ver. Sağ ol, sen nasılsın? Kümesi boyuyoruz.
O kapanıyor.
Dur ben, bana ver, birazcık bana ver bakayım. Çabuk tıkanıyor. Bunun ağzı tıkanıyor herhalde ya.
Hı hı.
Baksana elli parmaklarım falan. Hep şey oldu. Biraz da ben yapayım bakayım oluyor mu şöyle. Üstlere falan.
Abi bence buraları yapalım da. Basmıyor abi.
Tıkandı o zaman. Şurada bir açan açtıralım onu. Olmadı ya.
Oğlum niye boyuyorsun tahtaları? Boyasana yeşil onları. Ha? Güzel dursunlar ya. Tahtada on numara duruyor bak.
Üstüne de vuracak mı Osman?
Hı?
Abi üstüne gerek yok. Kapanacak diyorsun. Boyayı harcama.
Üstünü kapatacaksın abi bir şeyle mecbur kapatacaksın.
Böyle durmaz mı?
Bu yan tarafını vuralım.
Şu alttaki tahtaları vursana oğlum. Ne oluyor yerinde?
Osman boru var orada, dikkat et. Artık kuş uçuralım yani ya.
Bir var sprey boya almış ya.
Ne yapayım Osman, maliyet. Her şey maliyet biliyorsun. Korona vurdu. Çarkala çarkala. <laughs>
Hadi ben yetişeceğiz ha.
Üstüne yetmedi mi?
Yarısı boşa gitti.
Yeter bu kadar. Üstünü kapatacağız ya. Üstüne de bir iki böyle şey yapsana. Desenli ha öyle alacalı vur. Bırak orayı bırak. Orayı bırak.
Ya abi üstünü kapatacaksın sen bir şeyle mecbur kapatacaksın ya.
Tamam yine vursan boş ver. Yine de şey yap.
Tamam da niye gerek var? Sağa solu gözükecek. Üstünü mecbur kapatacağım bir şeyle.
Ya üstü yukarıdan binadan parlıyor üstü.
Gözükecek gözükecek yerler bunlar.
Biliyor musun? Şu an belki ağaçlarla kapatacağız ama.
Aşağıda kapatacaksın zaten.
Yok yok gerek yok. Bitti bitti.
Ben de gerçi siyah. Gerçi boya var ya. Siyah boya var ama fırçayla sürmek lazım.
O tuttu onu.
Oğlum o dinlendiği zaman çıkıyordu ondan ya.
Yok lan.
<laughs>
<laughs>
Evet Nuri.
Kümesimiz on numara oldu işte. Çocuk seviniyor ya. Dur şurada elimi bulaştırmadan şöyle bir çekeyim. İçini de.
Geri bakma.
Tünek, tünekler falan çakacağız içine.
Şurada da
Boşluk bulmasın ya. Hemen yapacak diye.
aynen öyle.
Oldu mu? Dur çevireyim. Dur çevireyim dur.
Artık bunu biz yarın akşama falan yarın akşama filan taşırız ya.
Taşı işte yarın akşam, bu akşam. Kafana göre. Yan.
Buna giren, buna giren kuş var ya yüz, yüz otuz metre falan oynar.
<laughs>
Tahminimce. Yapar ya.
Ama çok şekilli oldu abi böyle bak. Doğa manzaralı.
Tabii.
Çam ağacı yaptık.
Tam onlara doğal ortam işte şu an.
Aynen öyle.
Yeşil yeşil.
Güzel güzel.
Oldu oldu. Üstünde kapattım mı tamam abi.
Bir tane daha sprey al. Boya al.
Yeşil al iki tane daha. Yemyeşil, yemyeşil olsun.
Yok gerek gerek yok ya. Şimdi orada ağaçların arasına koyacağız zaten.
Oraya iki tane köpek getirelim kanka.
<laughs> Köpek mi?
Kuşları çalmasın.
Bizim çocuk normalde gelirdi ama